Katkılarından dolayı Trabzonspor As Başkanı Ertuğrul Doğan Bey'e teşekkürlerimizle.
Selamun aleyküm sevgili HaberTS izleyicilerimiz. Bugün Gazi Osman Paşa beş yüz Evler yürüyüş yolundayız. Yanımda çok değerli Sabri abi değil mi? Sabri abim var. Kendisi ekmeğini taştan çıkartıyor. Lakin bizim onu böyle sosyal medyada görmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi bir tarafta Trabzonspor bayrağı, bir tarafta Türk bayrağının olması. Sabri abi, selamun aleyküm diyorum sana tekrardan.
Abu aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüm.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'ımıza hamdolsun, milletimiz var olsun, İslam'ımız yürüsün. Ee, ben diyorum ki İslam'a birlik beraber içinde yaşayalım. Bu yandan da e, saygı duruş için istiyorum. Ve diyorum ki artık kavgaları bitirelim. Artık birlik beraber içinde yaşayalım. Bunun içinde yaşamak için Cenab-ı Allah bizleri daha çok sever. Onun için Allah'ımızın dediğini yapalım. E, Trabzon aşkımız e, çocukluğumuzdan beri var. Yani doğmuşuk, doğuştan beri vardır bizde.
Ee, görüyorsunuz işte.
Evet, çok güzel.
Hem eskiden alayım mı işte mikrofonu?
Al, al abi, al Sabri abi.
Eskiden e, Azerbaycan bayrağımızı taktık elhamdülillah. Ondan sonra Filistin bayrağını taktık. En sonunda işte bir karar verdik. Allah razı olsun, bunu bana bir emicem hediye etti. Bunu taktık işte, Allah nasip etsin, şampiyonluk.
Şampiyonluk yolunda taktık.
Hala evde bir tane var bende, e, kedinin üzerinde bordo mavim var. Battaniye yazıyor. Her yer Trabzon için. Şimdi arkadaşlar ben ilk defa haberlere çıkıyorum. Ee, Allah Allah razı olsun arkadaşlarımızdan.
Şimdi Ömer.
Senin ismin nedir mübarek? Ömer abimizden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Orada başkanımız var bir tane. Zaten o sevmez. Önce Cenab-ı Allah, sonra vesile abimiz oldu.
Evet, Köksal Purtuloğlu sağ olsun yardımcı oldu bize.
Ee, Köskel abimiz oldu. Bir de ama ilk başta Trabzon ekmek fırının orada oldu yani. Mimar Sinan Caddesi'nin üzerinde oldu bu olay. Baktım kızından bunu çekmişe gönderdiler. Gönderdi, baktım Sabri abi dedi iki bini toplamışsın dediler. Ama biz istiyoruz ki kalpten iki bini toplayalım.
Nasıl gidiyor? Trabzonspor'dan memnun musun?
Ben dedim ya, doğuştan beri Trabzonluyum.
Şampiyonluk geliyor.
İster yensin ister yenmesin yine de Trabzonsporluyuz. Ana, anamızdan doğma hep Trabzonsporluyuz.
Peki Sabri abi, ne güzel yapmışsın. Türk bayrağı bir tarafta, Trabzonspor bir tarafta. Sosyal medyada o kadar güzel tepkiler var ki sana. Dualar, ondan sonra teşekkürler.
Ee, işte biz unutun diyorum yani, birlik beraberlik içinde yaşayalım. Beşiktaş'ımız olsun, Fenerbahçe'miz olsun, Galatasaray'ımız olsun, hepsi bizim kardeşlerimizdir. Birlik beraber içinde yaşatmayı Cenab-ı Allah hepimize nasip eylesin. Allah Teala Celle Celaluhu birlikten ayırtmasın bizleri. Burada biz bir de şu konuya girelim. O ki abimiz verdi. Namaz kılmayan kardeşlerimiz de namaza da başlasın inşallah.
İnşallah.
E, namazdan sonra maçlarımızı izleyelim yani. Ha. Haberiniz olsun.
<laughs> Trabzonspor maçı.
Önce, önce namaz sonra maç.
Trabzonspor'u bekliyor.
He, Trabzonspor maçını da izlemeyi unutmayalım kardeşlerimiz.
<laughs> Geçen gün Sabri abi, geçen gün bir e, toplantıdaydık. Çok kıymetli bir hoca, çok güzel hoca, vaazı falan çok kıymetli bir hoca. Okudu duayı, ondan sonra Kur'an'dan ayetler okudu. Çok güzel, böyle hepimiz vaazlandık böyle. Tam bitirdi, el, e, işte El Fatiha dedi. İşte hemen peşine de inşallah Trabzonspor'un şampiyon olur deyince orada yıkıldık hepimiz.
Olacak inşallah. Çünkü e, yüreğimizde o var.
Değil mi Sabri abi?
Yüreğimizde o var.
Peki nasıl gidiyor? İşler nasıl gidiyor Sabri abi? İşler nasıl?
Allah'ımıza hamdolsun. Biliyorsunuz ki Cenab-ı Allah rızkı kefildir. Cenab-ı Allah rızkımızı veriyor. Allah'a hamdolsun. Fakirine de veriyor, zenginine de veriyor. Zenginlerimiz azmasın, zenginlerimizin kalpleri mert olsun. Yetimleri düşünsünler, fakirleri düşünsünler. Kur'an kurslarını düşünsünler. Bakın bir sürü hafız kardeşlerimize Allah razı olsun Trabzonspor'dan. Ben gördüm onları tır tır Afrikalara yiyecekler, içecekler gönderiyorlar. Unutsun yani, sahip çıkalım kardeşlerim.
Evet.
Yani sahip çıkalım. Ben bunu diyorum, vallahi içim ağlıyor. İlk defa haberlere çıktım. Yani diyorum ki Allah aşkına diyorum, sahip çıkalım.
Sabri abi. Sen Trabzon Araklılısın değil mi Sabri abi?
Evet efendim. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Trabzon Araklı'danım. Yeşilce köyündenim. Ee, eski ismi Gahura'dır. Hanımoğlu derler bize. Molla İsmail dedeler derler bizlere. Yani Özütlerdeniz yani.
Siz o, o, ha, oradan buraya göç ettiniz değil mi?
Buradan Trabzon'a da selamun aleyküm diyorum. Onların bugün Ramazan bayramı mübarekli olsun diyorum. Gelecek bayramımıza hayırlı olsun diyorum.
Peki Sabri abi, Trabzonspor taraftarına ne mesaj vermek istersin? Şampiyonluk geliyor. Uzun bir süredir bekleyen taraftarımıza ne dersin?
Ee, hiçbir zaman üzülmeyin. Allah bizimle hepimizden beraberdir. Kim davasını kazanırsa onundur. Ama ben istiyorum ki bugün Trabzon'a verin. Yol açsın. Bu zamana kadar biliyorsunuz yani dememe gerek yok. Yani Trabzon'umuzu sevelim.
Sahip çıkalım.
Trabzon, Karadenizli milletimiz çok merttir, cömerttir. Musa, he, başkanımıza da buradan da selamun aleyküm diyorum. Başkanım, seni Allah için seviyorum. Allah sana da hayırlı uzun ömürler versin. Ee, başarılar diliyorum.
Bir de bir de şey var e, Sabri abi, e, şimdi bizim e, Trabzonspor As Başkanı Ertuğrul Doğan, benim de sponsorum. Ayrıca Ertuğrul Doğan şöyle Doğu'da, Güneydoğu'da, Karadeniz'de birçok öğrenciye yardımcı oluyor, forma yolluyor, ihtiyacı olanlara ihtiyaç şeyi yolluyor Ertuğrul Doğan.
Allah razı olsun.
Ona ne demek istersin?
Ondan Allah razı olsun derim.
Ertuğrul Doğan.
Allah razı olsun. Ama Kur'an kurslarına da yardım etsinler yani. Heh.
Ediyorlar, ediyorlar. İnşallah ediyorlar. Peki Sabri abi, senin var mı camiada bir isteğin?
Ha. <laughs> Benim şimdi bayrağımı görüyorsunuz böyle.
<laughs> Evet, bayrağı. Sabri abinin bayrağı eski.
Şu bayrak benim gözüme satıyor. Trafiğe çıkarken Allah korusun araba vuruyordu bu az kalsa. O sebep bayrağım şu bayrak kadar olsun. Şu, şu bayrak kadar olsun yani.
Biraz, birazcık küçük bayrak değil mi Sabri?
He he.
O zaman o küçük o, o küçük o küçük bayrağı o küçük bayrağı biz ayarlayalım sana Sabri abi.
Yani
Formayı da formayı da buradan yönetimimizden rica edelim. Trabzonspor imzalı forması yollasınlar sana, değil mi?
Allah'ın izniyle.
İnşallah. Peki Sabri abi, son olarak
Bak benim istediğim şu, top olmasın. Bir de kupa üzerinde olmasın, düz olsun aynı bunu gibi.
tamam.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Ben onu istiyorum. He.
Tamam Sabri abi. Sana keşanlı forma var ya bizim e, Köksal abi. Keşanlı bir forma ayarlayalım hemen.
Sabri abime. Trabzonspor'umuzun da Trabzonspor'umuzun da bir imzalı formasını Sabri abi hak ediyor. İstanbul sokaklarında emeğini.
O, bak istersen oğluma da hediye edebiliyoruz, kızıma da hediye edebiliyorsun. Onlar hep hafızlık yapıyor. Yapacak inşallah. Dua edersen.
E maşallah, e maş. Biz o zaman
Ha buradan da bir şey diyeyim ha. Çocuklarımıza dua edin de hafız da olsunlar yani ha. <laughs> Yani Trabzon'a alim bir hoca yetiştireceğiz inşallah.
Sabri abi yüreğine sağlık.
Dua edin.
İnşallah Sabri abim şampiyonluk yolunda bu silahla kutlamaya biz hayır diyoruz.
Aynen aynen. Ha, ha.
Hayır diyoruz. Onun onu da söyle.
Allah razı olsun senden var ya. Çok edepli. Arkadaşlar biliyorsunuz içki haramdır. Başkanım izin var değil mi? İçki haramdır. Allah'ın en lanet ettiği içkidir. Haram. Unutun içkili alan, böyle havalara fişekli alan atmaktan bu işler bize bir zulümdür. Bu zulümden kurtulmak için mermiler atıp da o balkonda çocuk olur, vurursunuz Allah korusun. O çocukların annelerini yetim, e, çocuksuz bırakmayın. Mermileri atmayın kardeşim. Valla boşa gitmesin. Bir zaman geldiği zaman o mermiler bize lazım olacak.
Biz şey diyoruz Sabri abi, biz şöyle bir şey söyledik.
Heh.
Mermi alacağınıza bir koli erzak alın.
Hah.
Ya
Allah razı olsun. Bak Ramazan ayında yetimlerimiz var, fakirlerimiz var. Biliyorsunuz dememe gerek yok. Sokakta yatan çocuklarımız var. Gençlerimiz, analarımız sokaklarda yatıyor, parklarda yatıyor. Gerçekten hayvanlara, hatta hayvanlara bile e, özen verelim. Mesela şöyle bak şöyle kenarlarda şeyler var. E, hayvan kapanakları koyalım ki hayvanlar kışın üşümesin.
Sabri abi yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
Seni seni buraya sadece Trabzonspor için konuşalım dedik ama çok güzel mesajlar verdin.
Heh, evet. Zaten Trabzon her şey bizim içindir o.
Ya zaten öyle, aynen öyle.
Kemençe de olsa gene oynarız yani.
<laughs> Sabri abim çok sağ ol, yüreğine sağlık.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden. İnşallah şampiyon oluruz da doya doya böyle e, yaşarız.
Olacağız. Ben e, yirmi beş yaşında bir tane evlenmeden önce bir tane bordo mavi, mavi battaniye aldım.
<laughs> Duruyor evde değil mi?
Hala durur. yirmi beş senede beri bende dur.
<laughs> Çok sağ ol Sabri abi. Yüreğine sağlık. İnşallah Sabri abi e, yüreğine sağlık.
Kedim üzerinde yeter. Heh.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Allah razı olsun. Bizi unutmasınlar.
Allah yol unutmayız Allah.
Biz de onları unutmayacağız.
İnşallah.
Doğamızda hepsi hepsinden beraberdir yani.
İnşallah. Bayrağı, bayrağı Köksal abiyle ben hemen sana hemen yollayacağım bayrağı. Evde vardı. Keşke bilseydim getirirdim. Evdeki bayrak e, güzeldi.
Eve de verin ha, eve de.
<laughs> Tamam.
Bayrak da olsun eve kadar.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün de Gazi Osman Paşa'daydık. Sabri abimizin yanındaydık. Trabzonspor sevdasını ve vatana millete olan sevdasını bize anlattı Sabri abimiz. Bir başka güzelliklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Şampiyon Trabzon o sene bu sene. Şampiyon Trabzon o sene bu sene. Evlerinize, balkonlarınıza, iş yerlerinize asın kardeşlerim.
Katkılarından dolayı Trabzonspor As Başkanı Ertuğrul Doğan Bey'e teşekkürlerimizle.
Şampiyon Trabzon'um benim.